Son dakika emekli hesabı %32'ye dayandı. SSK-Bağkur en düşük emekli aylığı memur emeklisi için hesap sil baştan desek yanılmayız. Çünkü Merkez Bankası'ndan öyle bir rakam geldi ki emeklilerin hesabı tamamen yükselmiş vaziyette. Bunun yanı sıra TÜİK'in Ekim, Kasım, Aralık'ta açıklayacağı enflasyonu da çok önceden bu ankette yayınladılar. Merkez Bankası Piyasa Katılımcıları anketi geldi. Emin Bey'le şimdi onu konuşacağız. Bu üç emekli grubu için son rakamlar ne oldu ona ele alacağız. Emin Bey, Merkez Bankası Piyasa Katılımcıları anketinde son aylarda görmediğimiz bir şey karşımıza çıkıyor. O da şu: Ağustos'ta yıl sonu enflasyonunu %29,69 hesaplamışlardı. Daha doğrusu açıklamışlardı. Eylül'de bu 29,86'ya çıkmıştı. Yani arada ufak tefek oynamalar normaldi ama şimdi gelen Ekim anketine göre bu rakam 29,86'dan %31,77'ye yükselmiş vaziyette. Yani neredeyse sürekli iktidarın söylediği %30'un altına düşmesi ya da %28,5 hesabına baktığımızda arada 3-4 puan oynuyor. Yani emekliler açısından da %31,77'lik bir rakam ankette yer alıyor. Öncelikle bunun bir yorumunu almak istiyorum. Anketi nasıl yorumluyorsunuz? Bu sapmaların temel sebebini de almak isterim.
Her ayın 17'sinde Merkez Bankası piyasa katılımcı anketi yayınlanıyor. Buradaki anketin tutturulabildiği ile ilgili geçmiş dönemleri şöyle bir masaya yatırıp da analiz edilmesi lazım. İşte şu andaki anket doğrultusunda bir sonraki dönemlerle, yani Ekim ayıyla alakalı sen de ekrana verdin. Teşekkür ederim. 2.34, Kasım ayı 1.56, Aralık ayı ise 1.14 üzerinden değerlendiriliyor. Buradaki 3 veriyi baz aldığımız takdirde Temmuz ile Eylül ayı arasında %7,5 hesaplanmıştı. Buradaki 7,5'un üzerine 2.34, 1.55, 1.14'ü de eklenebilir ya da yıl sonunda şurada ekranın tam ortasında gözüken %31.77 yıl sonu kapanış rakamı diye tahminde bulunmuştu. İşte son rakama bakıldığı takdirde burada %12.94 oranında, yani kabaca %13 de diyebiliriz, SSK-BAĞKUR emeklisine bir maaş farkı gelecektir. Memur ve memur emeklimizde ise toplu sözleşme devreye giriyor. Orada da 2025'in ikinci döneminde bulunan 7. dönem toplu sözleşmede ikinci dönem için %5 toplu sözleşme. İşte buradaki 12.94'ün %5'lik kısmını soyutladığın takdirde orada enflasyon farkı dediğimiz oranı tespit ediyoruz. Devamında ise %11'lik 2026'nın ilk dönemindeki toplu sözleşmeye de ilave ettiğimiz takdirde onlara gelecek olan memur ve memur emeklisindeki maaş farkı hesaplanıyor. Oran olarak da %19.39 üzerinden değerlendirilebilir. Buradaki 19.39 ile SSK-BAĞKUR emeklisine verilecek olan 12.94 arasında kabaca 6.45, yani 6,5 puan bir farklılık var. Bu farklılığın da temel sebebi toplu sözleşmeden kaynaklı. Buradaki toplu sözleşmede bu dönem için sadece söylüyorum. Yani 2026 Ocak ayında memur ve memur emeklisi SSK-BAĞKUR emeklisinden %6,5 daha fazla maaş alacak. Ama sonraki 1,5 yıl boyunca memur, memur emeklisi SSK-BAĞKUR emeklisinden daha düşük alacak.
Hı hı.
Herhangi bir eşitleme olur mu sorusuna gelince yine bu işte hükümetin ekonomi,
Bu Aralık ayında esas tartışacağımız bir konuya dönüşecek ama değil mi? Mesela bunu daha önce konuştuk sizle.
evet.
Şimdi diyebilirler ki ya işte iktidar kanadından söylüyorum. Ya zaten memur emeklisi şimdi 6.45 fazla alacak ama SSK Bağkurlu'ya göre sonra düşecek onun rakamı. İşte 2026'da düşecek, 2027'de düşecek diye cevaplandırabilirler ama unutmayalım. Daha önce de SSK Bağkur emeklisi yüksek alıyorken memur emeklilerini onlara eşitlemişlerdi. Yani SSK Bağkurlu şu hesaba göre %12.94 alıyorken neden %19,39 almış olmasın bu Ocak ayında?
Tabii böyle bir ihtimal dahilinde olduğunu söyleyebiliriz. Yani burada bir eşitleme getirilebilir. Ama bunu da genelde seçim arefelerinde yapıldığında yine altını çizmek istiyorum.
Hı hı.
Yani 6,5 puanı rakamsal oran üzerinden değerlendirdiği zaman ciddi bir fark doğuracaktır. En düşük emekli maaşı ne olacak bu veriler ışığında izleyicilerimizi bilgilendirmek amaçlı şunu söyleyebiliriz. Eğer %12.94 2025'in ikinci 6 ayın enflasyonu olarak değerlendirirsek 16.881 lira alan en düşük 4 milyon 10 bin emeklimizin rakamı kabaca 19.065 TL'ye tekabül edecektir. Tabii bunun için de yine bir yasa teklifi gerekli. Yasal düzenlemeyle beraber bu düzeltme yapacaklarını söyleyebiliriz.
Peki burada şu soruyu da sormak istiyorum. Son rakamlar SSK Bağkur emeklisi için %31,77'ye göre 12.94, burada 13'e dayanan bir rakam. Memur emeklisi için 19.39, en düşük emekli aylığı içinse 19.065 lira. Şu anki son rakamlar biraz bunu gösteriyor. En düşük emekli aylığında da bir yasal düzenleme yapılması lazım. En son bütçe açıklamaları yapıldı. Cevdet Yılmaz konuştu. Biliyorsunuz iktidar kanadında, daha doğrusu ekonomi yönetiminde Merkez Bankası Başkanı'nın açıklamalarına baktığımızda hala %30'un altı konusu bir eşik olarak görülüyor. %30 hesabı öyle desek daha doğru olur. Hayal mi oldu diye sormak isterim. Yani %30 çıkması için bu önümüzdeki 3 ay ne olması lazım?
Eğer Ekim, Kasım, Aralık ayı 1 puan çıkarsa o zaman %29.21'e tekabül ediyor. Ama Ekim, Kasım, Aralık ayı 1,5 puan olunca 30 sınırını aşıyor. O zaman da 31.14'e geliyor. 30 puan olması için 1.20'nin altında çıkması lazım. Dolayısıyla Ekim, Kasım, Aralık 1.20'nin üzerinde çıkarsa o zaman da 30 puanlı bir kenara bırakıp üstünde çıkacağını şimdiden söyleyebiliriz.
Halihazırda beklenen çalışmayı ara ara konuşuyoruz sizle ama en düşük emekli aylığı eğer bir düzenleme yapılmazsa mecliste bu 16.881 lira olarak kalacak. Siz daha önce bir rakam da vermiştiniz. Belli bir kök maaşın altında olanlar düzenleme olmazsa sıfır zam riskiyle karşı karşıya kalacak. O detayları da son olarak paylaşabilir miyiz?
31.77 üzerinden Merkez Bankası anketini yıl sonunu bunun üzerinden değerlendirdiğimiz takdirde rakamsal boyutta 2026'nın ikinci döneminde 12.94 olmuş oluyor. 16.881 liralık rakamı buradaki 1.1294'ü soyutladığımız takdirde kök aylığı 14.946 TL ek ödeme dahil olan bir rakam bu. Bunun altında olanlar yine sıfır zam riskiyle karşı karşıya olacaklar. Geçen dönemde 4 milyon 10 bindi ki bunu direkt hükümet yetkilileri açıkladı. Bir evveli dönemde 3 milyon 800 bindi. Yani buradaki sayı da gün geçtikçe yükseldiğinin de altını çizmek istiyorum.
Tabii ama burada şu an beklenenler arasında mesela az önce 12.94 dedik SSK Bağkurlu için. En düşük emekli aylığında yasal bir düzenleme yapılırsa bu rakam 19.065 lira olacak. Burada en düşük emekli aylığına daha fazla bir artış olacağını öngörüyor musunuz? Yoksa daha önceki gibi enflasyon farkı neyse öyle bir düzenleme mi yapacaklar? Çünkü daha önceki yasada ona esas almışlardı.
Özellikle hem ekonomiyi hem de haber kanalı hükümet yetkililerini, ekonomiyle ilgili olan bakanlıkları, bunların hepsini can kulağıyla dinliyorum. Bugün sabahleyin Merkez Bankası Başkanı Sayın Karahan'ın Amerika'da bir sunumu vardı. İşte buradaki hedeflenen enflasyon üzerinden tutturulmasıyla ilgili gerekli olan tavizleri verilmeyeceğini, bununla alakalı olan işte sıkı para politikasının devamı için her türlü şeyin yapılacağıyla ilgili buna benzer bir cümle kurdu. Buradan da yola çıkarsak işte bir refah payı, seyyanen bir rakamı şu an için ben maalesef tahmin etmiyorum. Burada az evvel seninle birlikte konuşmuş olduğumuz memur ve memur emeklisiyle SSK-BAĞKUR emeklisi arasında %6,5'luk bir fark var. En fazla buradaki 6,5 puanı eşitlemeye gidebilirler ama onu bile uzak gördüğümü belirtmek istiyorum değerli Murat.
Teşekkür ederim değerli izleyenler. Çıkmadan videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın.